Yaşadığımız en kötü felaketlerden birinin birinci yıl dönümü ve depremde kaybettiğimiz insanlarımızı önce rahmetle anıyorum. Ailelerine tekrar sabır diliyorum. Gerçekten hepimiz adına yaşadıklarımız, bugün hala aynı şeyi tekrar yaşıyoruz ve inşallah bundan gerekli dersleri de çıkarmamız gerekiyor. Bir yandan da bunu düşünmemiz gerekiyor. Ama aynı üzüntüyü yaşıyoruz. Ee, unutmadık. Ee, unutmamamız da gerekiyor. Ee, onun yanında Miraç Kandili bu gece, onu da e, kutlamak, tebrik etmek istiyorum herkesin. Miraç Kandili mübarek olsun. E, maça gelince tabii kupa maçları e, özellikle e, bu turda bizim için e, bu yoğunlukta Şubat ayının gerçekten çok yoğun e, maç programıyla dolu olduğunu hepiniz biliyorsunuz. E, yaklaşık sekiz maç oynayacağız. Burada biraz e, tabii ki hem e, daha az oynayan, son maçta daha az oynayan, e, bölgesel olarak da değişiklikler yaptık. Maç içerisinde dakikaları da bölmeye çalıştık. Uzun süre oynamayan, belki ilk on bir şansı e, bulamayan bazı arkadaşlarımızın ilk maçı oldu bugün. Yeni transferimizin ilk maçı oldu. E, bu anlamda bizim için çok faydalı oldu. E, hepsi güzel, kazanmak güzel. İlk yarı çok erken bir şekilde üç sıfırlık üstünlük. İlk yarının sonunda üç bir e, rakibimizi biraz daha oyun içerisine çektik. Ama ikinci yarıya baktığımızda ilk yarının daha altında bir oyun oynadık. İlk yarı çok daha fazla üreten, çok daha fazla gol pozisyona giren bir takımdı. İkinci yarı daha altında oynadık. Biraz hem konsantrasyon eksikliği, devamında yaptığımız değişiklikler. E, maçın sonunda dört ikilik bir galibiyet. Galibiyete çok, dolayı çok mutluyum ama onun yanında dört tane de yine kendi akademimizden, üçü kendi akademimizden yetişmiş. Gökdeniz'i de geçen bu sene başında transfer etmiştik. Onların aldığı süreler, onların genç oyuncularımızı kullandık. Bir de maçın en belki zor olduğu dönemde onlar bu tecrübeyi yaşadı. Ve kendi içimizden genç oyuncularımızı görmek sahada benim için ayrı bir mutluluk. Bu anlamda da yani maçın getirileri dışında genç oyuncular için de özellikle kupa maçları çok önemli bir rol alıyor ve onlara verdiğimiz sürelerde burada bizi çok fazla mutlu ediyor. Kazandığım için mutluyuz. Hedefimiz tabii ki kupayı kazanmak. Kupayı kazanmak için bugün maçtan önce de aynı şeyi söyledik. Maçtan sonra da aynı şeyi söylüyoruz. Galatasaray Müzesi'ne tekrar bir kupa götürmek için Türkiye Kupası'nda da aynı iddiayı sürdüreceğiz.
Emrah Bey.
Hocam tebrik ederim. Ee, genç oyunculara soracaktım, siz değindiniz ama e, maç üç iki olmasına rağmen ısrarla e, on yedi on sekiz yaşındaki gençleri sahaya sürdünüz.
Teşekkür ederim.
Yani e, bir Bandırmaspor'un da geldiği dakikalardı. Hem yeni transfer e, Carlos Vinicius hem genç futbolcuların performansını nasıl değerlendiriyorsunuz ve transfer sezonunun bitmesine de birkaç gün kaldı. Onunla alakalı özellikle ligdeki geleceğinizle alakalı nasıl bir hamle yapacaksınız?
Evet. Tabii Carlos için ilk maçı, e, maçı bitirdi. Zaten buraya e, hazır bir şekilde gelmişti. E, tabii ki takımı tanımaya, arkadaşlarını tanımaya ihtiyacı var. Onun için de bir süreç olacak. Bunu yavaş yavaş onun takım içerisine adapte etmeye çalışacağız. Ama golle başlaması güzel. Oyun içerisinde e, girdiği pozisyonlar oldu. Arkadaşların hazırladığı pozisyonlar oldu. E, onun yanında genç oyuncularımızın tabii ki performansına baktığımızda en zor dakikalarda e, sahada bence çok rahattılar. E, hepsine çok güveniyorum açıkçası. Bunu her zaman söylüyorum. Fırsat olsa e, hepsini oynatabilsek ama e, çok geniş bir kadromuz var. Bu geniş kadronun içerisinde e, onlara oynama fırsatı çok daha az bir şekilde e, çıkıyor. Bu maçlarda bizim için şans oluyor. Onların performansından tabii ki memnunum. Dediğiniz gibi en zor dakikalarda bence sorumluluk da aldılar. Oyun içerisinde katkı da sağladılar. Ee, onların performansından e, memnunum. Transferle ilgili de tabii ki e, şu anda Türkiye için, Türkiye Ligi için yazabileceğimiz e, Cuma'ya kadar vaktimiz var. Burada e, tabii ki düşüncemiz, ilk düşüncemiz sol bek mevkisi ve e, oradaki alternatifler üzerinde görüşmelerimiz sürüyor. E, Cuma'ya kadar inşallah bunu sonlandırmak istiyoruz. E, bu anlamda e, hep söylüyorum, çalışıyoruz. Tabii ki bu dönemde transfer yapmak e, kolay değil. E, kendi açımızdan e, baktığımızda transferin son günlerinde özellikle Sasha'nın ayrılması, e, Angelino'nun çok geç ayrılması, Angelino ayrılmadan da sol bek mevkiine transfer yapamadık biliyorsunuz. E, onun çok geç ayrılması orada bizim süremizi daralttı. E, devre arası transfer zaten çok fazla e, şansınız biraz daha az oluyor. Herkes kendi takımında oynayan oyuncular çok fazla da bırakılmak istenmiyor. E, burada da gerçekten yani çok fazla alternatifimiz olmasa da en iyisini yaratmaya, yapmaya çalıştık. Sağ bek mevkine e, forvet Bakambu'nun ayrılmasıyla birlikte e, Carlos'un gelmesi. Şimdi sırada yine sol bek e, transferi var. E, onu da bitirirsek e, bu şekilde kapatmak istiyoruz.
Ömer Faruk Bey.
Bu arada oynayan sol beklerimden de memnunum. <laughs> Onu da söyleyeyim, hepsi e, oynadıkları bölümlerde hep iyi oynadılar.
Ömer Faruk Özden, Sabah nokta com nokta tr. Hocam öncelikle tebrikler. Çeyrek finale yükseldiniz. Ee, bugün aslında Galatasaray'ın kadrosu ne kadar geniş olduğunu gördük. Ee, çok rotasyona gittiniz ama kazanmayı da bildiniz. Özellikle e, sokmuş olduğunuz genç oyuncular, e, hem Gökdeniz hem Ali Turap. E, Sacha Boey'dan sonra o bölgede artık kimin oynayacağı ya da transferin kimin olacağı merak edilirken bugün bence çok farklı bir performans izledik. Ali Turap çok kısa sürede e, çok biraz fark ettirdi kendini. Hem Gökdeniz de orta saha bölgesinde. E, bunu rotasyonda lig içerisinde de çok görebilecek miyiz Ali Turap'ı özellikle sağ bekte?
Evet, Ali biliyorsunuz Sivas maçında ilk on bir oynadı. Ee, daha sonra yine böyle kupa maçlarında oyun içerisinde almaya çalıştık. Ee, demin de söyledim aslında e, biraz kadro genişliğinden dolayı oyuncularımıza çok fazla şans veremiyoruz ama bu tür maçlar bizim için ölçü oluyor. Yine lig içerisinde e, tabii ki oynadıkları bölgeye göre hep kadro içerisinde olacaklar. Kaç haftadır yani Ali Turap, Ali Yeşilyurt hep kadrodaydı. Baran yine aynı şekilde santrafor girdi. Baran oyuna girdiği maçlarda da iyi oynamıştı. Aslında tekrar Baran'ı oynatma şansımız olmadı bugün. E, Gökdeniz'i hiç oynatmamıştık. Gökdeniz'e bu şansı verdik bugün. Daha önce Hamza ile Baran girmişti. E, bu oyunculardan tabii ki yararlanmak isteyeceğiz ama e, dediğim gibi şampiyonluk yarışı içerisinde kupa ile birlikte, Avrupa ile birlikte çok fazla maçımız olacak. E, Ümit ediyorum ki yani hepsinden, oyuncuların hepsinden bu süreleri doğru bir şekilde paylaştıracağımızı düşünüyorum ama e, kadro genişliğimizi de e, tabii ki en başta söylediğim gibi ama oyuncularımıza da, genç oyuncularımıza da bu anlamda şanslar vereceğim.
Mehmet Bey.
Hocam çok kısa Hakim Ziyech'in dönüş süresiyle ilgili bilgi verme şansınız var mı?
Ee, yani Yener Hoca onunla ilgili bir şey tabii ki bir açıklama yaptı. Kulübümüz bir açıklama yaptı. Ee, yani tam olarak süreyi söyleyemeyiz. Yavaş yavaş bakacağız ama yani çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. Yani böyle iki aylar, iki buçuk aylarda yazıldı. O tür bir süre beklemiyoruz. Yani üç dört hafta içerisinde dönebileceğini bekliyoruz. Tabii ki bununla ilgili Yener Hoca daha net bir şekilde bir süre verebilir ama her şey yolunda giderse biliyorsunuz bazen sakatlıklarda özellikle kemik ödemi var ayağında. Yani oradan nasıl dönecek, nasıl ağrılar geçecek. Bazen ağrılar erken geçiyor, bazen daha uzun sürüyor. Ama e, beklediğimiz süreç yani e, yani ben net bir şey zaman vermeyeyim ama yani iki aylar, iki buçuk aylar değil. E, o da önümüzdeki hafta dönüyor. Yani son yapılan e, kontrolleri o da e, iyi bir şekilde geçti. Önümüzdeki hafta dönecek yavaş yavaş. E, biz de belki direkt olarak girmese de e, yani saha çalışmalarına başlayacak.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.